Arkadaşlar merhaba. Bugün tarhana çorbasını yapacağız. Malzememiz iki buçuk yemek kaşığı tarhana, işte bir yemek kaşığından biraz fazla, bir buçuk yemek kaşığı salça, bir litreden biraz az su. Ayrıca yağımız var. Şimdi altını açıyoruz. Yağımız biraz ısınınca videomuza başlayalım. Şimdi salçamızı yağın içine koyuyoruz. Birazcık salçamız kavrulsun. Sonrasında suyumuzu ekleyeceğiz. Şu an salçamız kavrulmaya başladı. Suyumuzu ekliyoruz. Şimdi burada tarhanayı bunun içine koyarken arkadaşlar birden dökerseniz bu tarhana komple top top olur. Onun için böyle yavaş yavaş dökeceğiz ve sürekli karıştıracağız kaynayıncaya kadar. Şu an tarhanamızı hala karıştırıyoruz. Şimdi tuzunu ekliyorum. Tuzunu da karıştırıp bir taşım kaynamasına bakacağız. Şu an tarhanamız hazır halde. Üzerine biraz nane ekliyorum. Naneyi tabağa koyduktan sonra da üzerine ekebilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun.